Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Allah nasip kısmet ederse Cuma'ya çıkabilirsek inşallah video bitirmeye çalışıyoruz. Şey video diyorum. Oyun bitirmeye çalışıyoruz.
Son odaya gidiyoruz abi.
Keseceğim kendimi ya. Abi niye böyle dağınıksınız sürekli siz ya?
Anlattım o meseleyi. Odaları topla dedim. Mousepad düzelt dedim. Sandalye kal dedim.
Çok sıkıldım gerçekten. Aşırı derece sıkıldım dağınıklığınızdan.
Ha.
Yani yaptığım hiçbir şey durmuyor ya.
Ben kapat.
Hayda Yusuf. Neyse bunu sen gelince yapacağım. Tamam buraya gel. Beni duyuyorsan buraya gel. Evimizde eksik olan parçayı buldum. Bir dakika dur, halletmeye çalışıyorum. <laughs> Kesinlikle bu eksikti zaten bizim evimizde. Bunu koyamasak bitemezdim ben oyunu. Oğlum konuşmaya girip niye konuşmadan çıkıyorsun?
Bir sonraki gün.
Abi mikrofon tuşlarının yanında arıyor var ya, ona basıyor fark etmeden.
Yalnız çok güzel oldu abi bu.
Şu mavi kotunu da artık yıkıyorum günlerdir burada.
Yıka yıka cebinde bir şeyin yok galiba.
O sweatshirt'ü bir kere giydim. Babanınkini. Temiz herhalde o.
Temiz temiz dursun.
Bir kere giydim. Mis gibi de kokuyordu zaten.
Hmm.
Oğlum Yusuf bak. Bunu olmazsa olmaz yerinize koyuyorum. Ha. Bunu al yengeye verirsin. Kukuna.
<laughs>
Bu.
O var mı? Senin yıkansın anne o. Hı?
Bunu dün yıkadım aslında. Sen onu gittin temizlerin içinden aldın hatta. Katlı bir şekilde yukarıda duruyordu.
Evet.
Diyorsun ki yıkansın anne o. Anan zaten şeydi senin.
Hani ünlü oldun ha. Azim abi video çekiyordu.
Niye?
Bütün video sesini çekiyor.
Video mu çekiyor?
Ha, artık ünlü bir kadınsın.
Ben mi?
Evini satın almaya geldi şimdi birileri.
Ay ne güzel olur.
Azim abi videoya bunu koyabilirsin. Ev ilanı var.
Hı. Öyle mi satıyorsunuz?
Bahçeli, garajlı villa.
Yaklaşık bir 30 milyon oksijeni var.
Ne <laughs> Ne yapıyorsun ya? Saçma bir şey diyor. Yaklaşık 30-37 milyon.
<laughs> Abart.
Ne yapayım bunu yiyeyim mi?
18, evet 18 milyona veremedik biz. Diziyi nereden veriyorum?
O yüzden şu an 20 milyon oldu değil mi abla?
Üstümü değiştir diyor bana ya.
<laughs> Ne yapabilirim? Suyu kontrol etmek için. Böyle ama rüyanda göremezsin.
Eyvallah.
Yusuf bizim bu şey var ya.
Parlıyor.
He.
Neydi lan bu? Tavuk var ya tavuk.
He.
Artık öldü hayvan yazık lan. Bunu bir canlandıralım artık ya. Hayattan bezden satayım. Adam diyor ki ya daha mağarada yaşasam daha mantıklı diyor ya.
Kokinayı koyayım şuraya.
Adam kokuyor diyor. Adam diyor ki balık ölüyor.
Bana ne abi? Senin hayvan. Abi şunu pişirsene ya şunları. Ben o işi halledemiyorum. Al. Takip edemiyorum.
Bak bende de tahta yok ya. Bir de bir şey arıyorum. Ne arıyorum ben de bilmiyorum ama.
Al tahta, al tahta, al tahta.
Ha, ok arıyorum, ok arıyorum, ok arıyorum, ok, ok.
Ok yok. Al ok.
Yay kardeşim yay.
Abi bak. Okla yay farklı şeyler. Yay yok. Yapayım mı?
Yap bir tane yap. Ya da bekle.
Ya sabır selamet ya.
Seni am.
Tahta ver bana yapayım.
Hallettim oğlum. Benim eskiden babam şeyciydi, muştaydı, muştacı.
Ya sabır ya selamet.
Hallettim oğlum, kuş öldürdüm. Bana cani diyebilirsiniz eyvallah. Ama asıl cani sizlersiniz.
İki motorla çalışıyor mu şu an bir bakar mısın?
Hayatımı çaldınız. Evet. Oltadır onun adı. Şimdi bizim karpuz ekmemiz lazım. Karpuz tohumunu nereye koyduk acaba biz ya? Burada yok.
Ben hakim değilim bu konuya. Ulan suyu ne ara aldın içtin ya?
Şey çiçeklere bastın lan.
Basmayacaksın abi. Dur ben karpuz yiyeyim sana bir sürü tohum veririm. Karpuz nerede? İptal abi tohum veremiyorum ben.
Of Yusuf. Gel buraya.
Ha.
Anasını onu ben de ne eksik.
Oy.
Ben bu oyunu bitirmişim ya.
Sen fenasın. 1300 metre sonra oyunu bitiriyoruz. Acaba ne kadar sürecek bu ada ya? Bir şey diyeyim ben şu an gemiye hiçbir şey yapmıyorum. Sadece orası için ok falan yapıyorum abi. Fazladan yay. Balta malta onları hazırlayayım en iyisi.
Yap yap. VS atacağız şimdi.
Hmm.
Yusuf oyun mu gitti?
Hmm.
Sesim geliyor mu? Alo.
Geliyor alo.
Ya oyun bug'a girdi ya. Ananı ecdadını babanı öpeyim ya.
Geliyor sesin.
Ben bir Keloğlanım, eşeğimi yolpalarım. Karpuzlar gitti ya. Oğlum bu karpuz tohumlarını biz ne yaptık? Yedik mi ya?
Abi ben şu maçete var ya maçete.
He. Makat.
Ondan yapıyorum ya.
O makat oğlum, o maçata değil.
O güçlü bayağı. Tamam abi.
Ben ok yap, ok. Ben okçuyum.
Ben tamam ben sana full ok yapayım. Kendime de ondan yapacağım.
Tamam.
Sana da ok yapacağız. Plastik. Plastik var mı?
Var.
Aa dur burada duralım. Abi çapat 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 motorla durdur çapat motorla durdur. Çapat motorla durdur.
Oğlum Ege gibi bayıldı bayıldı bu rampada. Hayda.
Abi
Egeciler şu an yüzünü ağlıyor.
ben şurada titanyum alıp geleceğim.
Hocam gerçekler acıdır. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Egeciler. Ege hariç herkese efendim. 32 Egeciler hariç.
Aynen. Hadi titanyum. Hadi titanyum. Yes. Titanyum. İki tane ver lan. Bir tane ver. Allah belanı senin. Oo, üstüm dolu. Abi gelip şu odadaki lootları toplasana ya. Ağaçları. Tahta lazım.
Benim de üstüm dolu lan.
Var mı baltan?
Baltam yok da üstüm dolu. Oğlum biz ne böyle fakirleştik böyle ya?
Kafanı keseceğim şimdi abi ya.
Oğlum telif yedirme bana. Afiyet olsun Yusuf. Tahta mı lazım sana? Al Yusuf.
Yok abi tahtayla onları da sana ver.
Bunları da koy. Bunları da koy.
Lan bunlar nereden çıktı? Sen niye böyle dışı böyle şeyler var sende?
Oğlum buraya mutluyum ya. Buradakiler denk geliyor. Yolda da sandık çarpı sandık alıyorum. Çalışıyorum ama ben.
Al abi bunları. Al abi bunları.
Ha. Bana bir 20 tane tahta versen yeter Yusuf.
Al. Attım.
Yemekleri pişiriyorum ya o yüzden. Anam.
Tamam abi aç çapayı mapayı niye varsa aç hadi gidiyorsun. Motorları da aç.
Hmm.
Ben şu motorlara da yakıt koyayım.
Şunu şöyle şuraya şöyle saçma sapan bir kapı koydum. Zıttırı bıttık bir kuş için. Nerede o kuş ya? Bu mu ya abi kuş?
Orada yok mu? Oğlum bunu oraya koy lan. Ölmüş mü?
He.
Aa dur ben bir şey yapıyordum ya. Bana şey lazım. Dur ben onu halletmem lazım Yusuf. Bir dakika. Harbi şaka makayı boş ver de.
Şu an full şey gidiyor. Sana abi ben bir sürü ok attım. Oklarını harcama.
O bir de bana şey lazım şu an bir dakika. Neyim var? Açtım var. Susuzluğum açtım var.
Şu an aç yemek işini sen bakıyorsun abi. Yemek işi sende.
Bir dakika ben şu an 1, 2, 6. Plastik var mı fazladan Yusuf elinde?
Plastik. Al bu kutuda var. Bunun harcı yok bende. Lan ben maçetelerimi nereye koydum?
Oğlum 12 tane lazım.
Ha. Al abi sen şunu da al. Bu da sende dursun. Ne olur ne olmaz. Ok.
Bize acil plastik lazım ya. Kuşum ölüyor ya.
Yemekler pişiyor mu yemekler? Hanım.
Pişiyor pişiyor.
İyi güzel pişir.
Bana plastik lazım acil.
Oha 26 tane köpek balığı şeyi eti getirdim. Plastik ne yapacaksın abi? Al ben tuttum sana plastik. Ne iş lan benim kancamdakini alıyorsun? Kimsin oğlum sen?
Oğlum daha 5 tane lazım ya. Matematik lazım bana. 2, 4 tane lazım.
Ne yapıyorsun abi?
Çok gizli bir şey.
Ha, benim anlayamadım.
Yapınca diyeceksin ki abi bunu niye yapmadık diyeceksin. Yani ömrüm boyunca diyeceksin ki abi bu. Hayatım boyunca eksik olan şeyi bulacağım Yusuf hayatım boyunca.
Hayatım boyunca eksik olan şeyi bul bakalım abi. Nasıl buluyorum bir göreyim.
Sen bulacaksın oğlum.
Ben bulacağım.
Hı.
Bulamam. Bunun garantisini veremem sana. <laughs> Oğlum sana şu şeyi yapamadık bir türlü. Ben abi sana gelip şu an ızgara yapıyorum artık yeterli. Hak ettin sen bu ızgarayı. Değil mi abi?
Evet tabii ki de. Ben buraya artık bu iş bitmiştir.
Oyun sonunda sana bir ızgara yapalım artık.
Yusuf acil bana batarya yapman lazım oğlum.
Bataryayı ne yapacaksın? Al şundan ye iki parça. Ah attım.
Ne bu? Eyvallah.
Turp gibi olursun. Adaya geldik bu arada, az kaldı.
Bir de şunu yapmamız lazım. Tamam, gene plastik bulmam lazım ya. Bundan vardı aslında ya. Sandığı birine mi koyduk ki acaba?
Ne diyorsun abi? Ne lazım sana yine? Bak bak geldi senin lavuk yiyor yemekleri.
Lazım mı? Ya, ya buraya gel. Şey ya. 60 mı herhalde ben onu ya?
Ne arıyorsun canım abi?
Glass plot diye bir şey. Glass plot diye bir şey. Kaldırdın mı sen? Baksana unutma.
Ne diye bir şey?
Glass plot.
O ne lan? Glass?
Ha, plot plot yazıyor.
Lan Allah. İlk defa duydum.
Ulan bir tane yumurta için götümü yediriyorum köpek balığına ya.
Glass vardı şey.
Hayat böyle bir şey işte Yusuf.
Abi.
Tekneyi durdur artık amına durdursun öleceğim.
Niye durduruyorum?
Oğlum durdur şu tekneyi ölüyorum.
Abi safi zararsın ya. Tamam durdurdum tamam.
Tamam geldim geldim tamam. Tamam
Boş boşuna çapa attırdım bana. Şu an motorlar yakıyor. Bak çapa dur git artık.
bana dirt lazım şu an dirt.
Abi.
Hı.
Gel bir tane bir buraya.
Dur bir dakika dur. Şunu yapmam lazım. Çok heves ettim bir dakika. Gel abim şimdi buraya. Gel. Bu zevki senin yaşamanı istiyorum. Gel.
Ne istiyorsun ben ya? Lan nereye geldik?
Ah.
Geldik adaya. Hı.
İşte bu. İşte bu.
Ne abi?
Bunu sadece zenginler anlar.
Duş mu alacağız abi burada?
Hayır oğlum şey için lan. Tavuk için. Bu yok tavuğun.
Oğlum bataryayı mı dolduruyor lan?
Bunları yiyor.
Neyse bana ne? Dur. Abi ben sana ondan daha güzel bir şey vereceğim şu an. Gelir misin?
Al, ooo işte. Aa, oğlum batarya işte bu.
Ya. Buyur canım. Oo. Ne kadar hızlı pişiriyor lan acaba? Dur koyarım.
Oğlum bir şey benim kuşum ne olacak şimdi peki? Bana batarya yap kendine Yusuf. Harbi oyunun altını şaka çıkarım.
Tamam yaparım. Kolay o iş.
Bataryamı çaldın oradaki. Kuş ölecek oğlum harbiden ölecek. Günaha gireriz bak.
Ölsün gitsin ya kuş sevmiyorum.
Sen bu günahı kaldırabileceksen eyvallah.
Ben sevmiyorum kuş sevmiyorum.
Benim bir şey demem sana. Niye? Furkan olduğu için mi ismi?
Çirkin. Evet abi. Yetmez mi sence ismi Furkan olması?
Tahta. Ya şimdi sana tahta verirsem olmaz. Ben aç kalırım. Ya bak kuşum. Bebişim, dalağım. Git artık şuradan. Öleceğim lan.
Geldik abi, adaya geldik. Boş ver, başlayacağım kuşunu. O kuşu ne yapacaksın abi sen? Niye bu kadar sevdin o kuşu ya?
Benim hayatım kuş oğlum. Her gün bir gün her zaman illa her gün. Ha buraya koymuşuz lan bunu biz. Oğlum boş uğraşıyormuşum ya. Bir şey olmuş şuraya. Ha tamam. Elbet her canlı ölümü tadacaktır demiş. Biliyor musun?
Adaya geldik hala canım.
Rıfat Ilgaz.
İki motor da çalışıyor mu?
Evet.
Bir. İki çalışıyor. Etler ne kadar hızlı pişiriyor abi?
Daha bakmadım işte. Daha pişmedi ki oğlum. Demek ki yavaş.
Nasıl pişmedi? Bir pişmiş abi var ya. Koy bakayım abi, seri koy, seri koy. Et koy. Yani koymasın.
Ha.
Koy.
Bu daha hızlı pişti bu arada Yusuf.
Heh. Bence elektrikle 6 tane alıyor abi.
Ya
O 3 tane pişirene kadar bu 6 tane pişiriyor.
bizim karpuz tohumları bir şey oluyor anlamadım ya. Normal bu alması lazım.
Lan duvarlar yapacağız. Boş ver karpuzu. Geldik ha. Ütopya'ya geldik.
Hangi top ya? Oğlum gel buraya gel. Gel küçük küçük gel.
O ne lan?
Gel pis pis şöyle.
Çok garip bir canlı vardı abi orada. Hazır mısın? Bak tam tekniği var ya, 0'a 0 park edeceğim.
Boşun dönüyor şu an.
Çapat abi, çapat çapat abi, çapat çapat. Çapat. Motorlarda dur abi. Çok iyi, çok iyi.
Şimdi gençler. Yavru kuşlarım, ballarım, arılarım, peteklerim. Mavi boya falan topla şunları iyice.
Abi hazır olduğumu söyle, inelim.
Boyasız bir hayat, hayatsız bir hayata benzer.
Hadi gidelim.
Bir gün bir sahabe.
Abi burada bu ne? Abi sırtlan var burada. Gelir misin?
Dur bekle oğlum bir dakika sakin. Yani ok yapmam lazım. Okum yok.
Oh, lan abi aldı beni götürüyor. Abi beni götür. Abi götürüyor, gelsene.
Oğlum sen kimsin lan? Lan! Adam sen gel lan.
Abi götürdü beni ya.
Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ayağın götün başka oynar işte bile. Adam olacaksın. <laughs> Sen korktun sanki götürünce oğlum onu kendine.
Aldı götürüyor abi benim. <gasps> Bir de köpek balığı geldi. Jumpscare attı. Nasıl bir ev lan?
Dur oğlum beni beklesene ya.
Ne oldu acaba? Gitmiyorum ki. Oksijen <laughs> ya utanmadan kafasına takmış ya.
Ha bak nasıl gözüküyor.
Oksijen maskesi lazım mı acaba burada? Abi böyle gözüküyor. Lan.
Yok sana yakışmadı ya.
Peki.
Ne dur. Şimdi bak gel. Gel bak. Gel.
Hı. Ne istiyorsun he?
Bak şu an abin şey gibi dimdik oldu. Görüyor musun kuş? Hı?
Ne katkısı var abi bize bu kuşun? Ben şimdi bir tane şununla vurayım mı şunun kafasına?
Yumurta verecek. Yumurta verecek. Bak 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 saldırıyor orada, sen burada kuş vuruyorsun ya. Şunu vur lan.
Neyi vurayım?
Oğlum adam kuş yedi ya. Tohumu yedi ya. Yusuf vine var mı bize vine vine? Sümüklü.
Var.
Varmış. Tamam.
Bak ben yine elinde bir şeyle geziyor. O ne abi?
Direktör.
Dedektör mü?
Yeah. Bebe.
Kaç tane vina var şu an sende?
Ne var?
Bir şey yok abi.
Niye böyle yapıyorum? Üzülüyorum şu an mesela, anladın mı? Hadi.
Bir saniye. Senin bu video bir saat herhalde abi.
Bir dakika oldu mu lan? Olmuş. Ya.
Bu ne lan?
Ama buraya koyacağız. Kanka. Ha, orada merdiven var. Yokmuş elektrik kablo. Aa! Elektrik kablosu lazımmış. Buraya da mı kullanacağız lan onları? Kardeş. Bunun bir çıkış veriyor. Bu sırtlan neymiş ya? Alıp götürüyor bir de. Bir bu kalmıştı.
Yusuf bir şey diyeceğim. Ben alamıyorum lan şu an.
Ne?
Ha tamam hallettim. Neredesin sen?
Gel oradan işte.
Oğlum erkek misiniz lan siz? He? Ha?
Abi saldırma, buraya gel buraya.
He? Gelin lan buraya. He? He? Adam mısın? Adam mısın lan sen? He? He kardeş. He kardeş. He? He kardeş.
Bu ne kadar büyük abi. Al oklarını. Abi biz buraya niye atladık ya?
Anne. Hadi yavrum.
Bundan ilgili kıyafetlerimi mi aramaya çalışacağım yıkayacağım.
Hı hı.
Aha.
Telefonu arıyorum. Basıyor ya.
Kapıyı kapama abi.
Oğlum burası nasıl boktan bir yer ya? Oyun sonu burada mıyız cidden?
Harbi ne kadar saçma bir yer ya.
Aa, altın yazdı bir dakika.
Elektrik kablo alıp sen atıyor. Ne geldi?
Altın yazdı.
Hmm. Abi cidden geldi sana.
Ne verse lan bu yok bak bak bak.
Tüh ya.
Arkadaşlar video bu kadar olsun. 25 dakikada keselim. Allah'a emanet olun, seviyorsunuz, öptüm.